Merhabalar, ben Murat Kaya. Oğlum Emir Taha ile sizlerin nasıl spor yapılır tatlı tatlı göstermeye çalışacağız. İlk sporumuzu, ilk egzersizimizi duvarda squatla yapacağız. Ne yapıyoruz? Sırtımızı duvara yaslıyoruz. Ayaklarımız biraz önde olacak ve kendimizi yavaşça aşağı doğru bıraktık. Burada hareketsiz bekliyoruz. Sonra şınav çekelim. Olur mu? Evet. Şınav, iki türlü şınav var. Bir kız şınavı ve erkek şınavı. Kız şınavında dizler yerde olacak. Erkek şınavında, yani bizim şınavımızda ayaklarımız yukarıda olacak. 3 tekrar yapacağız. Göğüs kafesimizi avuçlara indireceğiz. Ve nefes verirken evet, dinlendik. Şimdi plank yapacağız. Değil mi? Babası 5 dakika zor duruyor diyeceğiz. Biz bunu 15 saniyede başlayacağız. Durabilen bizim 15 saniyemiz oldu. Bir mola verelim. Dizler yerde. Tekrar kalçayı geri uzattım. Avuçlar üzerindeyiz. Hareketsiz 5 saniye sonrasında sağ dizimi sağ dirseğime çekeceğim. 1 1 2 2. Uzandık. Eller üst göğsünde çapraz. 4 5, evet. 6, biz 8 tane yapalım şimdilik. 7 ve 8. Mola verdik. 50 saniye mola. 30 ile 45 saniye mola verdik. Bir daha yapalım mı? Kaldıracaksın. Kalçan oynamayacak. Yes, aferin sana. Evet, Emir Taha babasından daha iyi yapıyordu. Devam ediyoruz. 11 tane, 8. Mola verdim, rahatlıyorum. Elleri bel altına aldık. Sol bacağımı uzattım. Dizimi çektim kendime. Uzattım. Evet. 2, 3, 5, 1, 6, 7. Sol bacağımı uzattım. Nefes verirken kendime doğru gergin çekeceksin. Evet, gergin çekeceksin nefes verirken. Evet, gergin bacak. Şu şekilde devam edelim. Bu. Oluyor mu? Güzel. 6, 7 ve 8. Yine beşik gibi sallanacağız. Hazır mıyız?
Ay.
Yeterli mi? Yeterli. Şimdi ise ne yapıyoruz?
Ha.
Çift yapalım mı bunu? Çift yapalım. Eller bel altında. Dizler 90 derece. Eller bel altında. Ve çek kendine. 5 tekrar. 3, 4, 2, 3, 4 ve son beşlik. Yüzü koyun uzandık. Eller teslim ol pozisyonunda. Gövdemi kaldırdım. Ayaklarım da kalktı. Burada kısa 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 bükümlerle sudan çıkan balık gibi çırpınıyoruz. 4, 3, 2, 1. Bir de kendimi öne doğru şöyle aldım. Evet. Evet, Emir Taha ile babası sizlere evde çocuklarınızla nasıl spor yapacağınızı göstermeye çalıştı. Bunları çocuklarınızla rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum bırakmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.